Herkese merhabalar, ben Emine, Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beyaz dut reçeli yapımını paylaşmak istiyorum. Fakat biz bu reçelimizi akşamdan şekere yatırmadan yapıyoruz. Hemen topladığımız gibi e, nasıl yapıyoruz? Gelin hep beraber görelim. Bunun için e, benim bir buçuk kilo dudum var. Beyaz dut topladım ben. bir buçuk kilo da toz şekerimiz var. Ve tenceremde de bir buçuk litre suyumuz var. Peki bu şeker ve su, bir buçuk litre su, bir buçuk kilogram şeker ne kadar yapıyor? Ben sizler için bu hassas terazimde tarttım. Bu klasik su bardaklarıyla yedi buçuk su bardağı toz şekerimiz var. Ve aynı bardakla da yedi buçuk su bardağıyla da suyumuz var tenceremizde. Biz şimdi şekerimizi tenceremize alıp ocağımızın altında açalım. Şerbetimiz koyu kıvam alana kadar bu şekilde kaynatıyoruz. Şerbetimiz bir süredir kaynıyor. Hem rengi birazcık değişti, sararmaya döndü, hem de koyuluğu bakın bu kıvamda. Ve şimdi artık yıkayıp su, suyu süzülmüş olan bu dutlarımızı da tenceremize alıyoruz. Ve şimdi hep beraber kaynamaya bırakıyoruz dutlarımızı ravayla birlikte. Dutlarımızı ravamızın üzerine koyduktan sonra kaynamaya başlayınca tam kırk dakikadır kaynıyor. Ocağımın orta gözünde, evet, artık görüntüsü bir hayli güzelleşti. Bizim dudumuz sarı dut, beyaz dut olduğu için e, reçelimiz de sarı oluyor. Ve şimdi ben limon suyumuzu içine ilave ediyorum. Burada bir limonun dörtte üçü var. Bir dilimini ayırdım. Eğer yapmış olduğumuz reçelimiz, dudumuz bir kilo olsaydı bir kiloya yarım limon tam denk geliyor. Biz bir buçuk kilodan yaptığımız için bir limonun dörtte üçü tam denk geliyor. Şekerlenme yapmaması için bu limonu sıkıyoruz içine biz. beş dakikada bu şekilde kaynatalım. Reçelimizin olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Hemen şöyle suyundan az bir şey alalım. Şöyle porselen tabağımıza şöyle kuş gözü kadar bir akıtalım. Evet. Şimdi bunu şöyle biraz e, sağa sola şimdi bunu bir hafif çevirelim ki su gibi akıyorsa bu olmamıştır. Hafif yavaş yavaş akıyorsa evet, tam kıvamında artık reçelimiz. Çok yavaş yavaş akıyor. Bu daha soğuduğu zaman da tam kıvamına gelecektir. Hemen ocağımızın altını kapatıp e, şişelere alıyorum. Hemen sıcak sıcağına reçelimizi kavanozlarımıza alıyoruz.
Bunları yazdan hazırlıyoruz. Kışın ömrümüz varsa ağız tadıyla tüketiriz inşallah. Hep beraber sizler de yapıp denerseniz. Evet, şişemizi doldurduk. Hemen ağzını kenarlarını silelim. Dış kısmına şu akanlarını. Hemen sıcağı sıcağına ağzını kapatıyoruz. Öf, tabii çok sıcak bu arada. Tutamıyorum neredeyse. Şöyle göstereyim. Mümkün olduğu kadar sıkalım ağzını ki hava almasın. Bu şekilde kavanozumuzu ters çevirip hiç ellemeden soğumasını bekliyoruz. Diğer kalanları da bu şekilde ben alıyorum. Evet, dut reçellerimizi ben kavanozlarımızı aldım. Yarımlık kavanozlarla benim iki tane oldu. Bir de böyle tabağa aldım. Bu tabakta şu an çok sıcak reçelimiz. Soğuyunca soğumuş halindeki koyuluğunu sizlerle paylaşırım. Önemli olan reçelin soğuduktan sonraki kıvamıdır. Sıcakken pek belli olmaz. Soğusun reçelimiz, o zaman görüşürüz. Bugün sizlerle dalından topladığımız gibi şekeri hiç yatırmadan dut reçeli yapımını paylaştım. Yapımı kolay mı kolay, pratik mi pratik bir tariftir bugünkü yaptığımız e, dut reçeli. Dut reçeli olsun, diğer reçellerde olsun dikkat etmemiz gereken iki husus var. Reçellerde bir kıvam, ikincisi ise şekerlenmemesi. Bugünkü bizim yapmış olduğumuz reçelimiz de çok güzel oldu. Hemen kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Koyuluğu nasıl oldu? Şu an reçelimiz tamamen soğudu, dut reçelimiz. Kıvamına şöyle bir bakalım. Of of of, bakar mısınız şunun kıvamına? Allah'ım bu ne güzellik. Nasıl da güzel durur ekmeğin üzerinde bu. Şahane bir lezzet oldu bugün. Aynı bal mübarek. Rengi de benziyor, kıvamı da. Dutlarımız kesinlikle dağılma da yapmadı. Çok güzel bir e, dut reçeli yaptık bugün hep beraber. Bugünlük benden bu kadar. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olur ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız memnun olurum.